Selamünaleyküm arkadaşlar. Yayınlarda ya çeşitli işte Twitter'da falan filan genel olarak bu pozisyondan bahsediyoruz ama böyle bir video zannediyorum ki yok. Ben kutuplaşmayı savunuyorum sonuna kadar. Ne kadar kutuplaşılabiliyorsa siyaseten o kadar kutuplaşılması gerektiği kanaatindeyim. Bunun da şu anki var olan siyasi durumda, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde Müslümanlara yarayacağını düşünüyorum. Bunun temel sebebi nedir? Yani kutuplaşmayalım, bölünmeyelim, biz biriz, işte Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi falan hepimiz biriz gibi bir edebiyat var Türkiye'de biliyorsun. Yani bu edebiyatın nihai olarak hizmet ettiği şey var olan idareyi ve var olan statükoyu devam ettirmekten başka hiçbir şey değil. Bu şey demek yani bir şey kurduk, bir şeyi var ettik ve bu var olan ve devam eden kurulu düzene muhalif bir pozisyon alırsanız eğer yahut buna karşıt bir pozisyon alırsanız hemen yapmayalım, etmeyelim, kutuplaşmayalım, bir araya gelelim, yoksa çok feci şeyler olur, yoksa ülkemize atom bombası yağar, iç savaş olur, lanetler olur ülkemize falan söylemi. Bu söylem pompalanır. Bu söylem niye pompalanır? Var olan düzeni devam ettirmek isteyenler için. Bunun aksi şeytanlaştırılır. Hatta vatan haini, terörist vesaire ilan edilir. Dolayısıyla bu kime yarıyor? Kemalist düzene yarıyor. Ancak biz Müslümanlar olarak da bu kutuplaşmayalımcılığı çok ilginç bir şekilde sindirmişiz. Biz niye kutuplaşmıyoruz? Ne için kutuplaşmayacakmışız? Ben kutuplaşacağım. Ben kafirle kutuplaşacağım. Biz Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi tamlamasındaki Sünni değilim ben. O senin kafanda, senin kurduğun sisteme riayet eden ve orada demokratik bir azınlık olan bir topluluktan ibaret. Ben demokratik bir azınlık değilim. Ben işte benim demokratik haklarım egale edildi, demokratik haklarımı tekrardan geri istiyorum diye konuşan Sünni adını verdiğim bir gruba ait bir insan değilim. Ben bu sistemin Allah belasını versin. Demokrasinin Allah belasını versin. Ben bu sistemden razı değilim. Ben bu sistemi kabul ediyor değilim. Çünkü ben Müslümanım. Dolayısıyla ben kutuplaşacağım. Burada şunu anlamamız gerekiyor.
Düzeni var edenler özellikle bu ülkede Müslümanların böyle bir zihniyette olmasından çok çekinirler. Çünkü Müslümanlar bu tavrı alsa, yani kutuplaşsa tabiri caizse, taviz vermese ve bu ülkede hak sahibi olduklarını, ki hak sahibiyiz, dile getirip bu hakkı almak adına çalışsa, yani demokrasi içindeki bir azınlık olmaktansa böyle davranmaya başlasalar bu sistem sürmez. Bu insanlara karşı koyamazlar. Niye karşı koyamazlar? Hani hemen şey veriliyor ya, iç savaş. Yani kutuplaşırsak ülke iç savaşa dönür. Hipotetik teoride. Diyelim ki yani iç savaş mı iç savaş olacak böyle. <laughs> Kemalist taraf bir de Müslümanlar falan diyelim ki. Şimdi her şeyden önemlisi böyle bir potansiyel durumda Kemalist ölüsüne şehit diyemeyecek. Dolayısıyla böyle bir şey olmaz. Hiçbir zaman bunlar raddeye gelmez. Yani bu kadar absürt raddelere gelmeden kaybedecekleri bir savaş bu zaten. Sen ölüne şehit diyemediğin anda bittin zaten mevzu. Kime? Müslümanlara karşı mı diyeceksin? Bakın Muazzez İlmiye Çığ ne yapıyorlar? Camiye getiriyorlar. Orada da hanımlar en ön safta. Cenaze namazını kılıyor orada. Bu adamlar İslam'ı seviyor mu sanıyorsunuz? Bunlar kafir bunlar ya. Bunların söylemleri, bunların düşünceleri, bunların ne şey yaptıkları zaten açık. Bunu niçin yapıyorlar? Bu bir meydan okumadır. Ve hatta bir savaş ilanıdır. Ben sizin ibadethane olarak gördüğünüz yerleri size ait görmüyorum. Burası benim hükmüm altındadır. Benim kontrolüm altındadır ve ben buranın sınırlarını çiziyorum. Siz ancak bu sınırlar içerisinde var olabilirsiniz demenin şovudur. Bu şovu yapıyorlar. Çünkü meşruiyetlerini devam ettirebilmek için buna muhtaçlar. Çıkıp ölülerini camilere götürmezlerse, ölülerine şehit demezlerse, açıkça söyledikleri laflarla küfre düşen Cumhuriyet Halk Partililer ya da Kemalistler, sekülerler çıkıp da evet ben Müslüman değilim, ben kafirim derlerse ki demeleri gerektiği gibi hiçbir meşruiyet kazanamazlar.
Dolayısıyla kutuplaşmayalım diyerek ya biz hepimiz beraberiz, hepimiz biriz diyerek bu sistemi bu şekilde sürdürüyorlar. Hayır, kutuplaşacağız. Sen küfür sözü söyledin, sen kafirsin kardeşim. Sen ölünü camiye getiremezsin kardeşim. Ben Müslümanım, sen değilsin. Kutuplaşacağız değerli arkadaşlar. Bu kutuplaşma Kemaliste, sekülere zarar, Müslümana fayda verecek. Dolayısıyla siyasilerin kutuplaşmayalım, biz biriz falan filan retoriklerine kapılmayalım. Özellikle Müslüman olarak buna kapılmak bize çok büyük zararlar verdi ve veriyor. Söyleyeceklerim buna ibaret. Allah'a emanet olun.